Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere U eleman L1 ve U T'nin azalmayan bir fonksiyonu ise I alfa U T fonksiyonu da T'nin azalmayan bir fonksiyonu olduğunu göstermeye çalışacağım. Bunun için de azalmayan fonksiyonun tanımını kullanmaya çalışacağım. Örneğin yani kabul edelim ki T1 T2'den küçük eşit olsun iken T1 küçük eşittir T1 T2 iken U T1 U T2'den küçük eşit. Burayı daha düzgün yazalım. Küçük eşit oluyorsa U'ya azalmayan fonksiyon denir. Azalmaya yazmayı unuttum. U'ya fonksiyon denir. Yani biz ne yaptık? T1 küçük eşittir T2 iken kabul ettik. U T1 küçük eşittir. U T2 oluyorsa U'ya azalmayan fonksiyon dedik. U'nun azalmayan fonksiyonun tanımını kullandık. O halde biz ne yapmalıyız? U alfa, I alfa, özür dilerim, I alfa U T 1. Çünkü biz öyle kabul ettik. U T1 küçük eşittir I alfa UT2 olduğunu göstermeliyiz. Bunu gösterebilmek için bu tanıma eşdeğer olan Bu tanıma eşdeğer olan, bu eşitsizliğe eşdeğer olanı yazalım. I alfa UT1. Yani ben şu ifadeyi şu tarafa atarsam ne yapmış olurum? Bu ona denk olan bu ifadeyi ne yapmış olurum? Elde göstermiş olurum. I alfa UT2 ne olması gerekiyor? Sıfırdan küçük eşit olması gerekiyor. Olduğunu göstermeliyim. Yani bu gösterimle aslında bu gösterim nedir? Birbirine eşdeğer, yani denk gösterimlerdir. Şimdi bu I alfa U T1 eksi I alfa U T2'nin sıfırdan küçük eşit olduğunu gösterebilmemiz için ne yapalım? Devam edelim. I alfa U T1'i yazacak olursak 1 bölü gamma alfa sıfırdan T1'e, çünkü I alfa U T1 yazıyorum şu anda. O yüzden integralimde sıfırdan T1 aralığında US bölü T1, şurası T olacak. T1 eksi S 1 eksi alfa 1 eksi alfa ds eksi, devam ediyorum. Şuraya bakarak yazıyorum. Şu eşitliğe bakarak, bir üst eşitliğe bakarak yazmaya çalışıyorum. Yine şimdi ne yapacağım? Sıfırdan T2'ye. Ama 1 bölü gamam vardı. Onu unuttum. Yazalım. 1 bölü gamma alfa sıfırdan T2'ye. Yine ne diyeceğim? Yana bakarak yazıyorum. US ds bölü T2 eksi S. Şurası T2 olacak. T2 eksi S 1 eksi alfa. Şimdi benim burada işlemimi devam ettirebilmem için ve bunları aynı integral sınırlarında yazabilmem için ne yapmam lazım? Değişken değişimi yapmam lazım. O halde biz ne yapalım? S eşittir.
T1 sigma yazalım. Neden bu değişken değişimini yapıyorum? Çünkü bunları aynı integral altında birleştirebilmek için. Bunun türevini aldığımda ds T1 d sigma olacak. D sigma. Daha sonra bu bura için aldığım değişken değiştirmeydi. Şimdi bura için yapalım. S eşittir T2 sigma. Türev aldığımda ds T2 D sigma olur. Bu değişken değişimini yaptıktan sonra ne yapalım? İntegrallerimizi aynı sınır aralığında yazmaya çalışalım. Eşittir. Devam ediyorum. Burada da bir eşitlik var. Tamam. 1 bölü yukarıdan bakarak yazmaya çalışıyorum. 1 bölü gamma alfa. Ne olacak? İntegral sınırım artık 0'dan 1'e. Çünkü neden? Burada S gördüğüm yere T1 yazarsam T1'ler birbirini götürür ve 1 kalır. Bu S gördüğüm yere de ne yazacağım? T1 sigma yazacağım. DS gördüğüm yere de ne yazacağım? T1 D sigma yazacağım. Payda kısmında ne var? T1. Yine S gördüğüm yere ne yazacağım? T1 sigma 1 eksi alfa. Yine aynı işlemleri burada da ne yapacağım? Devam ettireceğim. T2 sigma T2 T2 D sigma T2 eksi T2 sigma. Bunları hani yazarken söylemeye çalışıyorum çünkü belki yazım okunmaz, okunmuyor olabilir diye. 1 eksi alfa. 1 eksi alfa. Şimdi burada ifadelerimiz biraz daha düzgün bir şekilde yazmaya çalışalım. Mesela payda kısmındaki T1'i ne yapalım? Paranteze alırsak burada şu şekilde göstereyim. T1'i diyelim ki daha düzenli bir şekilde yazacak olursak T1 üzeri 1 eksi alfa diyelim. Burada ne kalır? 1 eksi sigma 1 eksi alfa kalır. Peki ben bu T1'i pay kısmına attığımda ne olacak? Üst tam tersi işaret, negatif işaretli olması gerekiyor. Yani ne olacak? Bunun başına bir eksi almış haliyle çıkacak. Yani alfa eksi 1 şeklinde çıkacak. O zaman devam edelim. Devam ediyorum yukarı bakarak. 1 bölü gamma alfa 0'dan 1'e. Ne yaptım? T1'imi yukarı pay kısmına attığımda üstümde ne olacak? Tam zıt işaretlisi şeklinde gelecek. Yani alfa artı alfa eksi 1 şeklinde gelecek. T1 üzeri alfa eksi 1 şeklinde gelecek. Buradaki ifadenin tam tersi şeklinde gelecek. Tamam. U T1 sigma çarpı ne vardı bir de? T1 D sigma bölü 1 eksi sigma. Çünkü artık T1'i biz ne yaptık? Yukarı attık. 1 eksi sigma 1 eksi alfa eksi devam ediyorum. Yine aynı işlemleri ne yapacağım? Burada da yapacağım. Yine T 2 parantezine aldığımda aşağımda 1 eksi sigma 1 eksi alfa kalacak. T2 yukarıya attığımda yine aynı şekilde alfa eksi 1 U T2 sigma U T2 sigma T2 D sigma olacak. Şimdi burada şu T1 üzeri eksi 1 ile bunu biraz daha sarı bir renk seçeyim ya da yeşil. Buradaki T1 üzeri eksi 1 ifademle buradaki T1 ne yapacak? Birbirini götürecek. Buradaki T2 eksi T2 üzeri eksi 1 ile buradaki T2'm de ne yapacak? Birbirlerini götürecekler. Şu ifadeyle bu ifadeyle de bu gidecek. Tamam. Bunu bu şekilde de göstersek de yeterli olur diye düşünüyorum. Devam edelim. Yani bizim aslında burada amacımız neydi? I alfa şu ifadeyi biz I alfa UT1 küçük eşittir I alfa UT2 olduğunu göstermemiz lazımdı. Bunu gösterebilmemiz için de ne yapmamız lazım? Bu ifadenin sıfırdan küçük eşit olduğunu gösterebilmem lazım. Burada sigma 0 ile 1 arasında olduğundan dolayı nedir? Burası zaten artıdır. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Pay kısmını sıfırdan küçük, yani negatif olduğunu, eksili olduğunu göstermemiz lazım. Ama bundan önce ne yapmam lazım? Hepsini bir sigma parantezine alalım. Özür dilerim, gamma alfa parantezine alalım. Yani hepsini bir integral altında yazmaya çalışalım. İfademizi bir önce düzeltelim, ardından onu yapmaya çalışalım. İfadeyi ne yapıyorum? Şu anda düzenliyorum. Yani tek bir integral şeklinde yazmaya çalışacağım. Yazalım. Yukarıda zaten ne kaldı? T1 üzeri eksi 1 ile T1 birbirini götürdü. Yani T1 alfa kaldı. T1 üzeri alfa U T1 sigma T1 sigma eksi T2 sigma, özür dilerim, T2 üzeri alfa. Bir yandan yazıp bir yandan okurken bazen şaşırabiliyorum. T2 sigma D sigma 1 bölü 1 eksi sigma 1 eksi alfa. Şimdi bizim burada payda kısmımız, yani buradaki alfamız 0 ile 1 aralığında olduğundan dolayı pozitif olduğunu zaten 1 eksi sigma'nın pozitif olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü sigma 0 ile 1 arasında olacak. Yani payda kısmımız o zaman bizim nedir? Pozitiftir. Payda kısmımız nedir? Sigma 0 ile 1 aralığında olduğundan dolayı 1 eksi sigma da pozitiftir. Yani burası pozitiftir. Bizim yukarıdaki şu ifadeyi I alfa U T1 eksi I alfa U T2'nin sıfırdan küçük eşit olduğunu gösterebilmem için o zaman payda kısmının da bizim sıfırdan küçük eşit olduğunu ne yapmamız lazım? Yani negatif olduğunu göstermemiz lazım. Yukarıdaki eşitliği gösterebilmemiz için buranın da ne yapabilmemiz lazım? Sıfırdan küçük eşit olduğunu gösterebilmemiz için. Yani bu integrantın eksi olması durumunda da tamamı da ne olacaktır? Sıfırdan küçük eşit olacaktır ve biz de yukarıdaki ifadede ne yapmış olmamız lazım? Ne yapmış olmamız gerekir? Göstermiş olmamız gerekir. O halde pay kısmını negatif olduğunu gösterebilmemiz için başlangıçta kabul ettiğimiz durumlara bir bakalım. Mesela T1 küçüktür T2 iken UT1 küçüktür UT2 oluyorsa biz buna ne diyorduk? Nasıl kabul etmiştik? Azalmayan fonksiyon demiştik. Yani bu ifadeyi de gösterebilmemiz için, şu kısmı da gösterebilmemiz için integrantın sıfırdan küçük eşit olduğunu gösterebilmemiz lazım. O zaman devam edelim. T1 küçüktür T2 ise biz bu ifadeyi sigma ile de çarparsak ne olmaz? Eşitlik zaten bozulmaz. Çünkü sigma da 0 ile 1 arasında olduğundan dolayı, pozitif olduğundan dolayı bu eşitliğimiz ne yapmayacaktır? Bozulmayacaktır. Tamam. Şurada sigma elemanıdır. 0, 1 kapalı aralığı diye belirtelim.
Tamam. Devam edelim. Diğer yandan biz buranın t üzeri alfa, buranın t üzeri alfa kuvvetini de alırsak t1 üzeri alfa, t2 üzeri alfa kuvvetini aldığımızda da ne olmayacaktır? Yine her ikisi de sıfırdan büyük olur değil mi? Çünkü neden? Bu eşitlik sağlanır ve her ikisi de T1'de T2'de ne olmuş olur? Sıfırdan büyük olmuş olur. Çünkü neden? Biz ne demiştik? T1 ile T2 elemanıdır. 0 T aralığında ne yapıyorduk biz? Söylüyorduk, olduğunu söylüyorduk. O halde T1'de T2'den ne olacaktır? Küçük eşit olacaktır. Yani bu ifade aslında sıfırdan büyüktür, değil mi? Tamam. Bu böyleyse U'nun U azalmayan fonksiyon olduğundan dolayı şu ifadeyi yazabiliriz. Bunu yazmayayım. Bu kısma yazamayacağım çünkü. İse U azalmayan olduğundan dolayı U T1 sigma küçük eşittir. U'nun tanımını kullanarak bunu yazıyorum. U T2 sigma olduğunu ne yapabilirim? Yazabilirim. Nereden yazdım? U'nun tanımını kullanarak bunu yazdım. O halde biz şu T2 alfa ile bu ifadeyle şuradaki ifadeyi, yani buradaki ifadeyi çarpacak olursak bunun sıfırdan küçük eşit olduğunu gösterebilirsem o zaman ne yapmış olurum? Teoremimi ispatlamış olurum. Çarpalım. T1 sigma ifadem yukarıda kaldığı için yazmam biraz zorlaşıyor. O yüzden kağıda bakmak zorunda kalıyorum. T1 üzeri alfa U T1. Sigma'yı unuttum. Onu yazayım. Sigma küçük eşittir T2 üzeri sigma U T2 sigma. Bunu sol tarafa atarsam ne yapmış olurum? İfadenin küçük eşit olduğunu aslında bulmuş olurum. T1 sigma U T1 sigma eksi, ifadem eksi diye geçecek. T2 alfa U T2 sigma küçük eşittir 0 olur. Bundan dolayı biz burayı ne bulduk? Sıfırdan küçük eşit bulduk. Değil mi? Yani T1 küçüktür T2 iken UT1 küçüktür UT2 oluyor. Olduğunda biz I alfanın da o zaman ne olmuş olduğunu bulduk. Fonksiyon azalmayan bir fonksiyon olduğunu aslında burada ispat etmiş olduk. Çünkü neden? Zaten amacım neydi? Benim bu ifadenin sıfırdan küçük eşit olduğunu bulmam gerekiyordu. Yukarıda da zaten paydan sıfırdan büyüktü, yani pozitifti. Ben bu ifadeye bakıyorum. Bu ifadeye bakıyorum. İkisi de aynı mı? Evet. <coughs> Pay kısmımı sıfırdan küçük buldum mu? Evet. O zaman ne yapmış oldum? T1 küçüktür T2 iken UT1 küçüktür UT2 ifadesini, yani U'nun azalmayan bir fonksiyon olduğunu ne yapmış oldum? Bu şekilde ispat etmiş oldum. O halde yazalım. Bir de söylediklerimizi yazalım. Yani T1 küçük eşittir T2 iken UT1 UT2 olduğundan I alfa U fonksiyonu da azalmayan fonksiyon olduğunu ne yapmış olduk? İspat etmiş olduk. I alfa U fonksiyonu azalmayan fonksiyondur.
İspatımı bu şekilde ispat etmeye çalıştım. Teoremi bu şekilde ispat etmeye çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki teoremde görüşmek dileğiyle.